Bugün 20 Mayıs 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in aralarındaki görüşmeyi yayınladığı Hadi Özışık ve kardeşi Süleyman Özışık hakkında hakaret, iftira ve örgüt içindeki hiyerarşik yapıya dahil olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardımdan suç duyurusunda bulundu. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker'in Twitter hesabından görüntülü görüşmesini yayınladığı Hadi Özışık, Soylu'dan ve kamuoyundan özür dilediği yeni bir açıklama yaptı. Özışık, Türkiye'nin gündemini meşgul eden bu tatsız durumu nihayete erdirmesini sağlamaya çalıştım ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in yayınladığı videoların ardından İçişleri Bakanı malum istifa etmeyi beceremiyor. Bir dakika beklenmeden görevden alınmalı ve yargı süreci başlamalıdır, dedi. Sedat Peker'in kendi YouTube kanalından yayınladığı videoları Le Monde ve New York Times gazeteleri, televizyon dizisinden daha eğlenceli olan haftalık videolar tam kapanma boyunca ilgi çekti diyerek haberleştirdi. CHP Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek, güçlendirilmiş parlamenter sisteme ilişkin hazırladıkları raporda Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun kaldırılmasını öngördüklerini açıkladı. Erkek, HSK'yı kaldırıyoruz, Adalet Yüksek Kurulu'nu oluşturuyoruz dedi. CHP, HDP ve İYİ Parti'nin görevden alınan Ruhsar Pekcan'la ilgili iddiaların araştırılması için meclise verdiği araştırma önergesi önerisi TBMM Genel Kurulu'nda AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Anıtkabir'deki etkinlikleri takip etmek isteyen gazetecilere aşı olmadıkları gerekçesiyle izin verilmedi. Meslek örgütleri tepki gösterdi. Rize'de 11 STK Sabah, Türkiye ve Hürriyet'e ilan vererek İkizdere'de taş ocağına karşı direnen halkı hedef aldı. Bildiride benzer grupların ağacı bahane edip Gezi Parkı olaylarını başlattıkları ve çevreyi günlerce talan etmek suretiyle kalkışma içerisine girdikleri hepimizin malumudur denildi. İzmir'de dün 4.1 ve 4 şiddetindeki iki depremin ardından konuşan Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, bunlar geçen yıl Sisam'daki 7 büyüklüğündeki depremin artçıları. Başka yerde olan depremin dalgaları İzmir'e geliyor. Şu an İzmir'de bir deprem beklemiyorum dedi. Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz.
İllere göre haftalık Covid-19 vaka sayısı her 100 bin kişide İstanbul'da 184.78, Ankara'da 152.63, İzmir'de 93.86 oldu. Haftalık verilere göre Erzurum, İstanbul, Ağrı, Rize ve Bilecik 100 bin kişide en çok Covid-19 vakası görülen iller oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aşıda 40 yaş üzerindeki tüm branş öğretmenlerimizi aşılamaya başlıyoruz dedi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da şu ana kadar 752.600 mesai arkadaşımız için aşı olma imkanı sağlandı ifadelerini kullandı. Yükseköğretim Kurulu Sağlık Bakanlığı'na gönderdiği yazı ile üniversitelerde yüz yüze eğitimin başlatılabilmesi, akademik ve idari kadrolardaki personelle öğrencilerin Eylül ayına kadar aşılanmasını istedi. AFP Ajansı'nın kaynaklarına dayandırdığı haberine göre Avrupa Birliği koronavirüse karşı 2 doz aşı olan turistlere sınırlarını açma kararı aldı. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Yeşim Taşova, koronavirüs nedeniyle hastanelere yatışların genellikle 50 yaş altı grupta yaşandığına dikkat çekerek bu grubun aşılanmasının çok hızlı olması gerektiğini belirtti. ABD'deki New York Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre Pfizer ve Moderna tarafından üretilen COVID-19 aşılarının B.1.617 olarak bilinen Hint varyantına karşı etkili olduğu açıklandı. Sırada ekonomi haberleri var. Akaryakıtta 2 aydır tavan fiyat uygulaması geçerliydi. Uygulama sona erince benzin ve motorin fiyatlarına 10 kuruş zam geldi. İstanbul'da benzin fiyatı 7 lira 20 kuruşa, motorin fiyatı 6 lira 65 kuruşa yükseldi. Ankara'da benzin fiyatı 7 lira 25 kuruşa çıkarken motorin fiyatı ise 6 lira 60 kuruş oldu. CHP Manisa Milletvekili ve Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Bekir Başevirgen, üretim maliyetlerinin artışı nedeniyle para kazanamayan çiftçilerin tarımı bıraktığını belirterek, çiftçi son 20 yılda 35 milyon dönüm tarım arazisini terk etti diye konuştu. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. ABD Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail konusunda yaptığı açıklamaları Yahudi düşmanlığı olarak niteleyerek kınadı. Açıklamada antisemitik dilin hiçbir yerde yeri yok denildi. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına Türkiye'den tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanımıza yönelik ithamları bütünüyle reddediyoruz açıklaması yapıldı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanımızın haklı duruşuna mesnetsiz ithamlar ile karşılık vermek yerine ABD'yi Filistin konusundaki adil olmayan tutumunu muhasebe etmeye davet ediyoruz dedi.
AKP sözcüsü Ömer Çelik de ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Cumhurbaşkanımızı hedef almasını şiddetle kınıyoruz mesajı paylaştı. Avrupa Parlamentosu Ankara ile polemiğe neden olabilecek bir Türkiye raporu oylamaya hazırlanıyor. Avrupa Parlamentosu ilk defa bir Türkiye raporunda ülkücü hareketin AB terör örgütleri listesine eklenmesi fikrini gündeme taşıdı. Ülkücü hareketin sadece Türkiye değil, aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi ülkelerde de kaygı verici şekilde ilerlediği görüşü savunuldu. İsrail ve Hamas arasında tırmanan gerilime son verilmesi amacıyla AB tarafından hazırlanacak ortak deklarasyon Macaristan tarafından engellendi. ABD'de bulunan Doğayı Koruma Örgütü Forest Trends'in raporuna göre her yıl çikolata, sığır eti, soya ve palmiye yağı üretimi amacıyla yaklaşık 4,5 milyon hektar ormanlık arazi yasa dışı bir biçimde yok ediliyor. Bültenimizi kısa dalgadan öneriyle bitiriyoruz. Sedat Peker'in yayınladığı videolar mafya ve devlet ilişkilerini yeniden gündeme getirdi. Faruk Eren, uyuşturucu baronları ile devletin ilişkisini konu alan Baronlar Savaşı kitabının yazarı gazeteci Timur Soykan ile konuşuyor. Kısa Dalga.net adresimizden dinleyebilirsiniz. Kısa Dalga'nın podcastlerini Spotify, Apple, Spreaker, YouTube, Google Podcast platformlarından da dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.